Yerküre üzerinde eş yükseltideki K ve L şehirlerinde yılın belirli bir ayındaki sıcaklık ortalamalarının eşit olduğu belirlenmiştir. Bu şehirlerde yaşanan mevsimin de aynı olduğu bilinmektedir. Buna göre bu şehirle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Birinci yargı, farklı yarım kürelerde yer alırlar. Bu doğru değildir arkadaşlar. Farklı yarım kürelerde yer alıyorlarsa aynı sıcaklıkta olamazlar. İkinci ifade, ekvatora olan uzaklıkları birbirine eşittir. Evet, bu doğrudur. Eş yükseklikteler ve yılın belirli bir ayındaki sıcaklık ortalamaları da eşit olduğuna göre ekvatora olan uzaklıkları birbirine eşit olmalıdır. Üçüncü ifade, her iki şehre güneş ışınlarının gelme açıları da aynıdır. Dolayısıyla bu da doğru olacak. Bu ifadelerden iki ve üç doğru olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. K, L, M ve N şehirlerinin yerküre üzerinde bulunduğu yerler ile yerkürenin güneşe göre olan konumu şekildeki gibidir. Buna göre bu şehirlerde yaşanan mevsimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi görseli incelediğimizde arkadaşlar güneş ışıkları güney yarımküreye dik olarak geliyor. Dolayısıyla bu yirmi bir Aralık tarihidir. yirmi bir Aralık tarihinde güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. Yani K, M ve L'de. Şimdi şıklara bakalım arkadaşlar, hangisi doğrudur denmiş. A şıkkı L'de kış yaşanır. Evet, bu doğrudur. B, C ve D yanlıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. Temmuz ayındaki bir günde K ve L şehirlerinde yatay bir yere dik olacak şekilde sabitlenen özdeş iki çubuğun gölge boyları öğle saatinde ölçülüyor. K şehrindeki çubuğun gölge boyunun L şehrindeki çubuğun gölge boyundan daha uzun olduğu gözlemleniyor. Buna göre K ve L şehirlerinin yerküre üzerindeki konumları verilenlerden hangilerindeki gibi olabilir? Şimdi görselleri inceleyelim arkadaşlar. E, Temmuz ayında birinci görselde Temmuz ayında arkadaşlar e, L yaz olacak. Bakın burası kuzey yarımküre. K kış olacak. Yalnız K ekvatordan biraz daha e, uzakta arkadaşlar. Burada L'ye e, güneş ışınları daha dik gelir ve L'nin gölgesi K'nin gölgesinden daha kısadır. K'nin gölgesi daha uzundur. Dolayısıyla birinci olabilir. İkinciye bakalım. Ee, burada bakın yengeç yörüngesi verilmiş. K kutuplarda, L'de ekvatora daha yakın. Burada yaz mevsimi yaşanır. Ve K'nin gölgesi L'nin gölgesinden daha uzun olur arkadaşlar. Bu da doğru. Üçüncü maddeye bakalım. Şimdi K ve L güney yarımkürede ve kış mevsimi yaşanır burada. Şimdi K ekvatora daha yakın, L kutuplara yakın burada. Şimdi buraya daha dik gelecektir ve arkadaşlar K'nin gölgesi L'nin gölgesinden daha kısa olacaktır. Dolayısıyla üçüncü yanlış olur.
bir ve iki uygundur. Doğru cevap B şıkkıdır. on birinci soru. Hava olayları belirli bir bölgede kısa sürelerde etkili olan olaylardır. İklim ise bu hava olaylarının uzun yıllar boyunca daha geniş bölgelerde gözlemlenmesiyle elde edilen verilerin ortalamasıdır. Buna göre yargılarından hangileri iklimle ilgilidir? bir. Bu yılın kış aylarında kar yağışı az oldu. Arkadaşlar bu hava durumuyla ilgilidir, iklimle ilgili değildir. İkinci ifade, yaşadığım yerlerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bu iklimle ilgilidir. Üçüncü ifade, bir hafta boyunca şiddetli rüzgar bekleniyor. Bu da hava olayıyla ilgilidir. Dolayısıyla bu yargılarından sadece iki iklimle ilgili olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. Dünya üzerinde bulunan ve şekilde bir, iki, üç ve dört ile numaralanmış yükseltileri eşit olan bölgelerden üçüncü bölge ekvatorda, ikinci ve dördüncü bölgeler ekvatora eşit uzaklıkta yer almaktadır. Numaralanmış bölgelerin herhangi birinde bulunan M şehrine farklı bir bölgede bulunan N şehrine göre güneş ışınlarının daha eğik açıyla geldiği ve bu ölçümlerin her iki şehirde de öğle saatinde yapıldığı bilinmektedir. Bu ölçümler sırasında dünyanın güneş etrafında Ocak ayındaki konumunda olduğu bilindiğine göre M ve N şehirlerinin bulunduğu bölgeler aşağıdakilerin hangisindeki gibi olabilir? Şimdi Ocak ayındaki konumu arkadaşlar, güneş ışınları bu şekilde gelecek. Şimdi kuzey yarımküre kış mevsimi olacak. Güney yarımkürede yaz mevsimi olacak. Şimdi arkadaşlar burada bir ve ikiye güneş ışınları daha eğik gelir. Dolayısıyla M şehri bunlardan birisi olur. N şehri de arkadaşlar alttaki üç ve dört numaralıdan birisi olacaktır. Şimdi A şıkkına bakalım. M şehri iki, N şehri dört olabilir. B şıkkı M şehri üç, N şehri bir. Arkadaşlar bu olamaz. M şehri bir ya da iki olacaktı. C şıkkı M şehri dört, N şehri iki demiş. Bu da yanlış. D şıkkı M şehri iki, N şehri bir. Bu da yanlış. N şehri üç ya da dört olacaktı. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. K ve L bölgelerinin dünyadaki konumlarıyla ilgili verilen bilgiler şu şekildedir. Birinin kuzey, diğerinin güney yarımkürede olduğu bilinmektedir. Ekvatora olan uzaklıkları bilinmemektedir. Hangi ay ve gün yapıldığı bilinmeyen ancak aynı günde yapılan sıcaklık ölçümünde K bölgesindeki sıcaklığın L bölgesinden daha fazla olduğu bilinmektedir. Bu bilgilere göre K ve L bölgelerinde sıcaklık ölçümünün yapıldığı günde yaşanan mevsimlerin belirlenmesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A şıkkı K bölgesinin güney yarımkürede olduğu bilinirse bu bölgede yaz mevsimi yaşandığı belirlenebilir. Şimdi hangi ay ve gün yapıldığı bilinmediği için bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. B şıkkı bölgelerin bulunduğu yarımküreler bilinse de yaşanan mevsimler belirlenemez. Bu doğrudur çünkü tarihler bilinmediği için hangi mevsimler yaşandığı belirlenemez arkadaşlar. C şıkkı bölgelerin ekvatora olan uzaklıklarının eşit olduğu bilinirse yaşanan mevsimler belirlenebilir denmiş.
Şimdi bunu da söyleyemeyiz. Şimdi ekvatora olan uzaklıkları eşit olup ikisi de aynı yarım kürede olabilir. Dolayısıyla bunu da bilemeyiz. D şıkkına bakalım. L bölgesinin kuzey yarım kürede olduğu ve sıcaklık ölçümünün yapıldığı ay ve gün bilinse de bu bölgede yaşanan mevsim belirlenemez. Şimdi ay ve gün bilinirse arkadaşlar bakın kuzey yarım kürede buradaki mevsim bilinebilir. Doğrusu belirlenemez denmiş. Bu yanlıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. on birinci soru. İklim haritaları oluşturulurken sıcaklık değerlerinden, havadaki nem oranından ve bunlara bağlı olarak gerçekleşen hava olaylarının kar, dolu, sis ve benzeri gözlem sonuçlarından faydalanılır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iklim haritalarının oluşturulmasında diğerlerinden daha fazla veri sağlar? A şıkkı uzun yıllar boyunca tüm aylarda kaydedilen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması. Evet, budur arkadaşlar doğru cevap. İklimin tanımı da budur zaten. Uzun yıllar boyunca yaşanan hava olayları. B şıkkı uzun yıllar boyunca yalnızca yaz aylarında gözlemlenen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması. Bu yanlıştır. Tüm mevsimlerin olması lazım. Yalnızca yaz ayları olmaz. C şıkkı bir yıl içindeki yağmurlu gün sayısının tespiti ve ortalama yağış miktarının hesaplanması. Bu da olmaz arkadaşlar. Bakın kar, dolu, sis, tüm hava olaylarının e, miktarları hesaplanacak. Dolayısıyla bu da yeterli değil. D şıkkına bakalım. Bir gün içinde meydana gelen hava olaylarının ortalamalarının hesaplanması. Arkadaşlar bu hava durumu ile ilgilidir. İklimle ilgili değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. Türkiye'de bir bölgede yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihindeki sağanak yağmur sel ve su taşkınlarına yol açmıştır. Uzmanlar bu yağışın sel ve su taşkınlarına yol açabileceği konusunda insanları daha önceden uyarmıştır. Bu bölgede yaz aylarının genellikle yağışsız ve sıcak olmasına rağmen yaşanan bu durum ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihindeki sağanak yağmur arkadaşlar bu bir hava olayıdır. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı sel olması bölgenin ikliminin değiştiğini gösterir. Hayır, bu iklimin değiştiğini göstermez. A şıkkı do-, yanlıştır. B şıkkına bakalım. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucudur. Hayır, bu bölgede yaz aylarının genellikle yağışsız ve sıcak olmasına rağmen deniyor. Bakın iklim özellikleri bunlar. Ama yağmur yağıyor. Dolayısıyla yağmurun yağması iklim özelliklerinin bir sonucu değil. C şıkkı bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Evet, işte bu doğru cevap. D şıkkı bu tahmin sadece iklim bilimci tarafından yapılabilir. Bu da yanlış. İklim bilimci değil arkadaşlar. Bu meteoroloji uzmanları, yani günlük hava tahminleri bu kişiler tarafından yapılabilir. Doğru cevap C şıkkıdır. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde ediliyor. Dünyanın güneşe olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur. Şimdi grafiği incelediğimizde Haziran ayında gölge boyunun en düşük olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla burada güneş ışınları daha dik geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada arkadaşlar kuzey yarım küredir ve mevsimimiz yaz mevsimidir.
Şimdi şıklara baktığımızda arkadaşlar A şıkkında bakın kuzey yarımküreye güneş ışınları daha dik geliyor ve yaz mevsimi oluyor. Şimdi B şıkkında bakın bu olmaz. C şıkkında da olmaz. D şıkkında da olmaz. Dolayısıyla doğru konum A şıkkındaki gibidir. Doğru cevap A şıkkıdır. Dünya yirmi bir Aralık tarihindeki konumundayken ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekil üzerinde numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre bu şehirlerdeki birim yüzeye güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarları aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yirmi bir Aralık tarihinde arkadaşlar kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz mevsimleri yaşanır. Yani bir numaralı yerde kış, iki numaralı yerde de yaz mevsimleri var. Şimdi birim yüzeye aktarılan güneş ışınları yaz mevsiminde daha fazladır, kış mevsiminde daha azdır. Dolayısıyla iki numaralı olan yerde daha fazla olacak, bir numara olan şehirde daha az olacak. Buna uygun olan tablo A şıkkında verildiği için doğru cevap A şıkkıdır. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarım kürede oldukları belirtilmeyen eş yüksekliklerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Buna göre tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şimdi tabloya bakalım. Ocak ayında K şehrinde sıcaklık eksi altı, L şehrinde yirmi üç. Temmuz ayında K şehrinde yirmi bir, L şehrinde eksi dört. Dolayısıyla arkadaşlar K şehri kuzey yarımkürededir. L şehri de güney yarımkürededir. Şimdi birinci konuma bakalım. Ee, kuzey yarımküreye güneş ışıkları daha dik geliyor. Burası yaz. Güney yarımkürede ise kış mevsimidir. İkinci konuma bakalım. Bu sefer güney yarımküreye güneş ışınları dik geliyor. Burada yaz mevsimi olur. Yukarıda da kış mevsimi olur kuzey yarımkürede. Şimdi şıkları okuyalım. A şıkkı. Birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır. Şimdi K şehri kuzey yarımkürede, L şehri güney yarımküredeydi. L şehrinde kış yaşanır arkadaşlar birinci konumda. Bu yanlıştır. B şıkkına bakalım. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır. Şimdi K şehri evet kuzey yarımkürede kış mevsimi, L şehri güney yarımkürede yaz mevsimi. Bu doğrudur. C şıkkına bakalım. Birinci konumdayken L şehri güneş ışınlarını K şehrinden daha dik açı ile alır. Yanlış arkadaşlar. Çünkü birinci konumda L şehrinde kış mevsimi var. Kış mevsiminde güneş ışınlarını daha eğik açıyla alır. D'ye bakalım. İkinci konumdayken K şehri güneş ışınlarını L şehrinden daha dik açı ile alır. Hayır, bu da yanlış. İkinci konumda K şehrinde kış mevsimi yaşanmakta. Dolayısıyla burada güneş ışınları L şehrine göre daha eğik açıyla alınır. Doğru cevap B şıkkıdır. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridinin şekilde gösterildiği gibi gelecekte hep sular altında kalacağını ileri sürmektedir.
Uzmanların ileri sürdüğü bu değişime aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi yol açabilir? A şıkkı, ormanların miktarı artırılarak karbondioksit dengesinin sağlanması. B şıkkı, buzul miktarının artarak daha fazla alanı kaplaması. C şıkkı, ozon tabakasının incelmesinde etkili olan gazların kullanımının azaltılması. D şıkkı, fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının artırılması. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridi verilmiş. Gelecekte de bu kıyı şeridinin sular altında kalacağı gösterilmiş. Şimdi bu kıyı şeridinin sular altında kalmasının nedeni iklim değişikliğidir. İklim değişikliğinin nedeni de arkadaşlar küresel ısınmadır. Küresel ısınmanın nedeni de arkadaşlar atmosferdeki sera gazlarının artmasıdır. Şimdi atmosferdeki sera gazlarının artmasına neden olan fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanılmasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap D şıkkıdır.